Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte seri başlatıyorum. Bu seri on bölümlük olacak. Ee, gördüğünüz gibi FIFA Street FIFA oynayacağız bölümde. Yani serimizde. Elendiğimiz an serimiz biter. Yani di-, diyelim ki biz onuncu bölüme kadar elenmedik. Ama o zaman on bölümde biz kazanmış olacağız. Ama diyelim ki ben yedinci bölümde elendim. yedinci bölümde seri biter abi. Öyle. Arkadaşlar ben bugün futsal oynayacağım ama siz bana hangi mod oynadığı, oynamamı istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlardan. Futsal, beş alsaydı falan, adam çıkartmalı falan. Yorumlara yazabilirsiniz. Hangi takımla oynayayım? Abi ben Real Madrid oynuyorum. Abi seri bitene kadar ben Real Madrid'li olacağım. Bugün serimiz, bugün ilk seri El Clasico abi, Barcelona gelsin. Ronaldo Messi karşı karşıya. Arkadaşlar bu FIFA on iki sayılır. FIFA Street FIFA on iki arkadaşlar. Ve serimiz başladı. Mesut Özil. Mesut Özil. Lan topu alabilirdin. Dur abi. Uuu! Mesut Özil'den gol geliyor. Erken, erken geldi gol. Çok erken. Şu gole bakın arkadaşlar. Baba gibi çaktım be. Hadi Benzema. Ramos defansta. Ramos çalımı yedi. Messi. Uy, tamam aldık aldık. Ramos. Ah be, Sergio Ramos'un şutu dışarı gitti maalesef. Cristiano Ronaldo verdi Mesut Özil. Ronaldo'ya verdi. Ronaldo şutu kaleci maalesef. Arkadaşlar hani şöyle diyelim ki Şampiyonlar Ligi maçında Galatasaray e, yabancı takımla e, spikerler hep Türkleri tutar ya, ben de kendimi tutuyorum. Öyle. Korner. Xavi kullanıyor korneri. Korner kullanıldı ama Mesut Özil engel oldu. Benzema. Benzema. Benzema'nın şutu kaleci. Benzema gene kaleci. Mesut Özil. Cristiano Ronaldo. Ah be, hareketimiz gitmedi. Yemedi Messi.
Messi. Messi'nin şutu kaleci. İyice dibine girerse kaçırırsın tabi. Kaleci yanında. Ona aşırtma atacağım. Ama kaleci atmadı. Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo. Golü atan isim Cristiano Ronaldo. Uf. Xavi'nin kafasının üzerinden gitmiş. Bak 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 bak. Oğlum bu ne lan? Xavi'nin kafasının üzerinden ayağını koymuş lan. Uçan tekme atmış. Tekvandocu musun Ronaldo abi? Ronaldo tekvandocu. Faul yaptık. Lan bize faul yapılmış. Ver bakayım Benzema'ya. Benzema, Benzema'nın lan ulan Benzema ne çakal adamsın. Benzema. Ah be. Uuu. Affetmeme. Lan. Direkt. Ronaldo ah be. Yanlışlıkla dibine girdim. Çok dibine girdim. Benzema. Benzema. Karim Benzema'nın şut çekmiştim uzaktan. Senden çıktı hocam. Benzema. Alan. Apuç geçiriyordum lan adama. Beşlik yemedi adam. Lan. Dalın. Dalın koçum, adamsın Ronaldo. Benzema lan. Şut çek diyoruz ya. Şut çek dedim de adam şut çekmedi. İnadına çekmiyor. Ulan. Benzema. Lan. Topu ayağında tutamıyor. Kaleci pas verdi Benzema'ya. Tutmadı topu ayağında. Tam da eyvallah diyecektim kaleciye. Topu verdin adamsın diyecektim de. Bu ayaksızlık yaptı. Sonra da cort oldu. Lan koş koş. Koş tosunum koş. Dah tıgıdık. Ver lan. Aha Benzema'ya geldi. Benzema bu sefer affetmez lan. Benzema ne yapıyorsun lan?
Yemin ediyorum hiçbir fırsatı değerlendiremiyor Benzema abi. Lan sen de bir tut topu Ronaldo. iki sıfır. Iniesta. Iniesta hayır lan. Aha. Oha. Röveşata çekti. Gol yedik zannettim ya. Bak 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 ne yapıyorum şimdi. Tamponu yere bastırdım. Kıza kendini kaptırdım. Lan! Kaleciyle gol atıyorduk. Aha kalemiz boş. Kalemiz boş lan. Kalemiz boş. Lan lan sen de. Oğlum kalene git lan Casillas. Kale boştu. Iniesta. Hadi lan. Lan. Ana ana ana. Ana ana lan karşı karşıya ana. Oh atamadı. Messi çalım yer mi? Yer tabi. Benzema. Lan ne yapıyorsun? Benzema'yı severdim de. Bu videoda birazcık şey oldu. Lan nereye şut çekiyor adam direkt korner. Lan korner yok. Out'a attı. Bu videoda Benzema'ya attıracağım lan gol. Sen benim Benzema'mı düşürdün. Lan Benzema senin. Aha. Lan ne faali? Bir şey yapmadık be. Aha. Lan hayır lan. Oh. Ramos bile daha iyi atağa kalkıyor Benzema'dan. Ne, ne, ne diyeyim yani? Ayaksız mı diyeyim Benzema'ya? Zaten dedim de bu videoda ayaksız. Lan ayaksızlığını sürdürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Benzema çok kötü. Lan. Ver kanki. Uuu, Ronaldo. Bak Benzema sen izle. Benzema izlesin Benzema. Ronaldo nasıl baba? Sen de böyle olacaksın Benzema. Lan daha topa koşamıyor adam, nasıl böyle olsun? Küçümsüyorum ben Benzema'yı şu an. Atamayacak bakma. Bak atamayacak. Atamayacak. Nereden bildim? Neyse şom ağzımı açmayayım. Oha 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 koçum dostunum.
Woo! Hat-trick. Ronaldo free kick'ten attı. Şu golün güzelliğine bakın. Mük mük mükemmel. Ey tosunum be. dört sıfır, baksanıza El Clasico derbide Real Madrid'in dört sıfır yendiğini görmek ne güzel. Lan. Evet ve maç bitti. Her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.